Cenaze yakını kim var? İshak Bey.
ܩܝܡܬ ܦܘܪܫܢܐ، ܩܝܡܝܬܘܢ ܕܠܐ ܚܒܠܐ ܡܢ ܩܒܪ. ܩܒܪܐ ܢܚܬ ܫܘܠܛܢܗ ܕܒܚܝܠܐ ܡܫܒܚܐ ܘܫܥܪ.
ܐܒܘܢܐ.
ܚܝܬ ܡܢ ܫܡܝܐ ܘܐܬܓܫܡ ܡܢ ܪܘܚܐ ܩܕܝܫܐ ܡܢ ܡܪܝܡ ܒܬܘܠܬܐ ܝܠܕܬ ܐܠܗܐ. ܦܝܠܛܘܣ ܚܫ ܘܡܝܬ ܘܐܬܩܒܪ، ܩܡ ܠܬܠܬܐ ܝܘܡܝܢ ܐܝܟ ܕܟܬܝܒ، ܘܣܠܩ ܠܫܡܝܐ ܘܝܬܒ. ܫܘܒܚܐ ܠܡܫܝܚܐ ܕܩܪ ܠܥܢܝܕ̈ܐ، ܩܝܡܝ ܕܠܐ ܚܒܠܐ ܘܙܡܪܝܢ ܬܫܒܘܚܬܐ. ܡܪܝܐ ܪܚܡ ܥܠܝܢ ܘܥܕܪܝܢ ܒܪ ܐܠܗܐ ܕܡܘܬܐ. ܐܒܘܢ ܕܒܫܡܝܐ، ܢܬܩܕܫ ܫܡܟ، ܬܐܬܐ ܡܠܟܘܬܟ، ܢܗܘܐ ܨܒܝܢܟ، ܐܝܟܢ ܕܒܫܡܝܐ.
Allah rahmet eylesin. Sağ olun. Sağ olasın Kaymakam Bey, hoş geldiniz.
Allah hepinizi korusun. Allah devletimizi, mıntıkamızı, bölgemizi korusun. İnsanlığın birden fazla kez başladığı noktadayız. Medeniyetin, insan haklarının, sevginin, saygının başladığı noktadayız. Hazreti Adem'in, babamız Adem'in bu Orta Doğu'ya yaşama başladığına inanıyoruz. İkinci defa da Hazreti Nuh'un gemisi bu tepelerde, bu dağlarda indi ve insanlık buradan başladı. Dolayısıyla biz başka memleketlere özeneceğimize kendi burada kardeşçe yaşayabiliriz, barışla yaşayabiliriz, saygıyla, sevgiyle yaşayabiliriz. Dolayısıyla insanlık buradan başladı birkaç kez, birçok defa buradan başladı. Onun için inşallah bundan sonra bugün olduğu gibi geçmiş sıkıntıları unutarak bugün Çok güzel bir dönem yaşıyoruz bizim memleketimizde. Onun için bundan sonra hep böyle güzel ve daha güzel günleri yaşamak umiduyla Allah kaymakamımızı, devletimizin baştakiler, Sayın Cumhurbaşkanı ve hepsine Allah sıhhat versin, kuvvet versin, uzun ömürler versin ve Allah hepimizi korusun. Çok teşekkür ederim Sayın Kaymakamım. Şükranlarımı sunuyorum katıldığınız için.
Arz ettiğiniz gibi topraklarda çok acılar yaşandı. Bu acının da bir kimliği yok. Halkın tamamının yaşadığı acılar bunlar. Ama en nihayetinde şunu görüyoruz. Devletimiz var olsun, dağlarımız terörden temizlendi ve yıllarca kendi toprağından, kendi vatanından uzakta kalan insanlarımız, hasreten Kösreli halkımız artık belki de Avrupa'daki birçok rahatlıklarını, imkanlarını, maddi durumlarını bırakarak koşa koşa topraklarına geri dönüyorlar. Vatanı sevmenin dini, ırkı, milliyeti olmaz. Toprağı sevmenin, yaşadığı, doğduğu, büyüdüğü coğrafyayı sevmenin milliyeti, ırkı, dinsel, etnik hiçbir kökeni olmaz. Ruhu şad olsun.
Allah razı olsun.
Anamın vefat ettiği için buraya getirdik anamızı. Şimdi tarihimiz doldu. Belediye, Almanya Belediyesi bize müsaade verdi. Hatta anamızı bu toprağı, kendi topraklarımıza getirdik.
Muhakkak eski zamanlarda buzdolabı falan yoktu. Cenazeleri oraya bırakırlardı.
Soğutucu, burada işte cenazeler burada konuluyordu. Defnedilinceye kadar.
Taş var mıydı, yeni mi?
Yeni yapıldı. Yeni yapıldı.
Onun vurduğu kesin mi?